Selam arkadaşlar. GTA 3'ün yeni bir videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, biraz canımız az. Onu toplamamız lazım. Şarjörümüz, silahlarımız yeterince var gibi. Şöyle bir taksi çalabilir miyiz? Çalamadık. Tony'nin görevlerinden devam edeceğim gibi gözüküyor. Şu polis. Telefon kulübesi, yani telefon olan göreve gitmeyeceğim şu an. Şöyle gidelim. Aradan geçiş vardı. Evet. Şöyle yaparsak. Arabayı şurada bırakalım. İnip çıkması kolay oluyor. Şunu tekli de bıraksak iyi. Evet, Blow Fish. Bakalım görevimiz neymiş?
Okay, I've had enough of this shit. We're gonna finish the Triads and Liberty once and for all. 8 Ball's rigged a dust cart with a bomb. It's on a timer, so if you mess up, there'll be no evidence. Go and pick up the dust cart. Careful. 8 Ball says it's real sensitive.
Dust cart diye bir şey alacağız.
The slightest bump could set that thing off.
Bakalım neymiş bu?
Their fish factory will open its gates for a dust cart, so you can drive right in. Park up between the gas canisters and get the hell out of there. I want it to rain mackerel. We're talking real biblical here. Nothing low budget.
<laughs> Yine tabii ki de hiç tepki yok suratımızda. Evet, bakalım. Nereye gidiyoruz şimdi? İyi, çok uzağa gitmedik. Ha, bu 8 bol olan şeyin orada. Anladım. Teyzecim, teyzecim. Ne işin var oralarda? Kamyonu alacağız, evet. Buradan truck. Alalım bakalım. Kamyonu. Nereye gidiyoruz? Çöp arabası diyebilir miyiz? Bakalım. Evet, diyebiliriz. Damage problemimiz var. Sağa sola çarpmayalım. Zaman var. Ona göre de dikkatli sürelim. Hop hop hop, hızlanma o kadar. Bak geldi. Yani böyle durur gibi yaptı. Sonra da değdi yani. Bilerek yaptı. İnşallah birileri ateş etmez bize. Arkadaşlar sakin olalım. Sakin olalım. Üstüme üstüme gelmeyelim. Çok iyi. Bu sefer bizim hatamız. Biraz dardan aldık. Bunu götürüp bir yerde kuracağız. Sonra bırakacağız orada. Ama nereye?
Yine Çin mahallesinden geçiyoruz. Ya burası sıkıntılı yani. Buradan geçmeyelim işte. Ama saldıran yok diyecektim. İyi ki yani çok erken konuştum yine. Saldıran yok diyecektim ama saldırıyordu. Oyunun navigasyonu da bizi en kısa yoldan götürüyor. Google Maps'e benziyor valla. Hiç yola bakmıyor. Sadece götürüyor. Tamam. Gene bizim adamlara balık fabrikasına. Ama bu sefer bizi nasıl alacaklar içeri? Onu bilmiyorum. Çok kayıyor. Herhalde bunu görünce alacaklar mı? Evet. Siz çıkmaya çalışıyorsunuz galiba. Buyurun çıkın. Yani bunu kurup kaçacak mıyız? Evet. iki tane şeyin arasına kur demişti. Bir saniye bekler misin abiciğim? Bir saniye. Şunu bırakıp gideceğim. Evet. Şimdi kaçalım. Şunu da alalım da en azından patlatırlarsa bunu patlatsın. Of, çok fena patladı. Ve içinde biz de vardık arabanın ama bizi patlattılar mı? Yok. Biz patlamadık. Hemen uzaklaşalım şuradan. Evet. S görevi geldi. Bakalım neymiş S görevi. Dur, üstüme çıkacaksınız yavaş. Polis mi ezdik? Yok, ezmemişiz. Ama bunu çok fena ezdik. Ha, bizim yaşlı amcanın görevi S. Tamam. Valla balık arabasıyla gidiyoruz diye bize saldırmazlar. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet. Bak hemen yoruldu ya. Hiç canı yok bizimkinin.
We should take these Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough.
Bomb the Base.
The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap. If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us.
Kartellerle ilgili
They must be making spank on that big boat that Curly led you to.
bir şeyler yapacağız yine.
So we gotta use our heads, or rather, one head, your head. I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone. If you do this for me, you will be a made man. Anything you want.
Go and see 8 Ball.
Ne istersen.
You'll need his expertise to blow up that boat.
Yine <laughs> 8 Ball'a gidip araba yükleyeceğiz. Ne kadar çok seviyorlar bu kadar arabalara bir şeyler. Bomba yükletmelerini. Mafya Center. Sentiel. Pardon. Doğru hatırlamışım. Sentinel. Bu bomba kendi şirketleri galiba ya. Direkt gönderiyorlar. Hemen arabaya bomba yükletiyorlar. Oraya bıraktırıyorlar. Buraya bıraktırıyorlar. Bu sefer farklı.
Yo, my man. Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks.
Salvador aramış zaten onu.
I'll need $100,000 to cover expenses. But you know, with me, you get a lot of bang for your buck. Come back, brother, when you have the money.
Aa, hiç dinlemedim ben görev verecek diye. Yani çok dikkatli okumadım. Para istiyor galiba.
Okay, let's do this thing. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands.
Ha, darlamamız gerekiyormuş.
Here, this rifle should help you pop some heads.
Bu zaten bizim şey adam ya. En baştaki adamımız. Gel bakalım senle. Nereye gideceğiz? Ya arkadaş. Ya şu script'i nasıl yazdıklarını çok merak ediyorum. Yani arabalar nasıl önüne kırabiliyor yani? Nasıl ayarladılar acaba onu ya? Yol verin, yol verin. Yol verin.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Evet, buradaki arkadaşlara sıkacağız anladığım kadarıyla. Evet, Kalaşnikovları da var. Güzel, en azından keleşimiz olacak birazdan. Hepsine sıkabilecek miyiz ya oradan uzaktan? Yaklaşmak gerekecek sanki biraz. Evet, hepsinde de keleş var. Dur, koşma hemen. Alırlar aklını.
Evet, bu 1. Bu 2. Şöyle gidelim. Evet, çıkmamız gerekecek. Neyse biz normal silahlarımıza dönelim. Hatta şu silahtan gidersek daha iyi olacak gibi. Çok hızlı gittin ya. O kadar hızlı gitmeseydin keşke. Aa. Checkpoint'imiz varmış. O zaman hemen checkpoint. <laughs> Checkpoint'e bak.
Okay, let's do this thing. I can set this baby.
Checkpoint de checkpoint'miş ha. Keşke o kadar check yapmasaydınız. O kadar yolu bir daha gideceğiz. Anladığım kadarıyla bu adam koşacak. Koşacağı için biz bu işi uzaktan halledemeyiz. Ama yakına gidersek de yakında da öldürebilirler. Bakalım, biraz işimiz zor gibi bu sefer. Ya. Gerçekten. Uf, polisi sıyırdık ya.
Get a good vantage point. Then I'll head in when you fire the first shot.
Evet, buraya geçebiliyor muyuz? Evet, burayı geçemiyoruz. Bir kere daha izleteceğim size. Aslında bu kadar zor olmamalı aslında bu görev ama bakalım. Şu silahlarla ilerlesek. Şunun hızlıca silahlarını alsak. Şu delikanlı koşturmadan biz çıksak. Ha, bu durarak ateş.
You want the
Ya arkadaşım. Ne var orada direkt koşuyorsun ki? Ya yapmayın işte ya. Öf. Yani koşturup koşturup önlerinde duruyorsun sen de.
Okay, let's do this thing. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands.
Geri zekalı mısın?
Here, this rifle should help you pop some heads.
Yani daha hızlı olmamız lazım. Yani ne var ki oraya kadar niye öyle koşturarak gidiyorsun yani? Bu kadar amacın ne? Beni bekle bari. Ya üf. Görüyorsunuz gerçekten.
<laughs> Ya. Yani çok uzak bir yerde değil evet ama şimdi gene aynı şeyi izlemek zorunda kalacağız.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Tamam, ben first shot attım da sen koşturuyorsun ama işte ben ilk atış attıktan sonra sen koşmasan bizim işimiz daha iyi olacak. O adamın silahını milahını alma işinden vazgeçeyim. Direkt yukarıya koşturarak çıkayım. Yoksa bu dengesiz bayağı koşturacak, önlerinde duracak yani. Şöyle yapalım.
It's no problem to kill you.
Silah değişsin. Hem yürüyerek hem ateş edebileceğimiz bir tek bu var herhalde. Ya hayır gitme işte ya. Uf, biz öldürdük ya. Biz öldürdük ya. Bu sefer de biz öldürdük ya. Ya dengesiz misin oğlum sen? <laughs> Problemin ne? Ölmek mi istiyorsun? Zaten hallediyorum ben. Dur işte geride. Aa, sıkıntılı ya.
I got a better car than you.
Niye koştura koştura gidiyorsun? Hayır, zaten ateş ediyorum ben oraya. Ateşin üstüne niye koşuyorsun?
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Ya anladık anladık. Artık rahat bırak. Evet, bu sefer yine Uzi'yi alıp tarama, hem koşup hem yani hem yürüyüp hem tarama yapmam lazım. Yoksa bununla çözüm bulamayacağız yani kendimize. Koşturarak arkamızdan geliyor koca kafalı. Sonra silahımızı değiştirelim. Hayır, koşamıyoruz da. Koşmamıza da izin vermiyor. Bu sefer oldu galiba.
Bu sefer oldu mu? Bakalım. Bu sefer oldu galiba. Evet, bitti. Gel buraya gel. Gel, nereye gidiyorsun gel. Gidiyoruz, bitti. Salak adam seni. Ya şimdi de gider bir yerden düşersin. Aha, bomba kurup gelmiş içeri. Deliye bak. <laughs> Nasıl kaçıyor? Kaç. Kaç. Ha, koca gemiyi yıktı ya. Sulara batırdı ya. Demek ki o kadar koştu. Var bir iş bildiği. O kadar koşmasının sebebi olmalıydı. 150 bin verdiler. Güzel. Biraz daha silah alabiliriz demek ki. İnşallah buradan geçiş vardır. Varmış. Aa, biz neredeyiz ya? Sola dönmemiz lazım galiba bizim. Şurada kaldı çıkış. Biz erken döndük. Ha yok, burada tamam. Bize buradan birisi görev vermek istiyordu. Portland'a gel diyordu ama bakalım bunu araba nerede, yani görevi nereden alacaklar? Ben orada görev göremedim. Hoppala. Salvador'a gidelim bakalım ne istiyormuş. Bizden talebi neymiş? Kesinlikle bu arabayı bırakmam lazım. Yani Portland Beach dediği burasıymış. Yanlış, orası Portland sadece herhalde. Evet. Son istek.
It's my favorite cleaner. I'm proud of you, my boy.
<laughs> Senin tabii temizliğini yaptık.
You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate. There's a car around the block from Luigi's club.
Kutlamadan önce bir görevi daha varmış.
The inside is covered in brains.
Ne istiyormuş?
We had to help some guy make up his mind and it proved a little messy.
Beyni koru mu? Luigi'nin barındaki beyni koru. Allah Allah.
Take it to the crusher before the cops find it.
İlk önce polis kostümü bulacağız anladığım kadarıyla. İlk fırsatta silah marketine gitmemiz lazım ama.
İnşallah şimdiki bu silahlar yeter bize. Yavaş yavaş. Sakin ol. Burada polis kostümü mü bulacağız? Oo, araba alıyoruz. Kalap Bridge'de. Ne oldu?
It's my favorite cleaner.
Düzgünce dinleyelim bu sefer.
I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate.
Evet.
There's a car around the block from Luigi's club. The inside is covered in brains. We had to help some guy make up his mind, and it proved a little messy.
Peki.
Take it to the crusher before the cops find it.
Neyi yanlış yaptık? Aa, bir tane arabayı aldık diyor. Gitti mi? Çok fena ezdik ya. Neydi öyle? Ben buraya gittiğim zaman bir tane daha şey açıldı. Buraya mı gideceğiz peki? Yukarıda yazıyormuş. This Maria. Maria car at trap. Meet me at the slip sound of Callahan. Ha, tamam. Biraz önceki yazıyı okumadığım için olmuş. Beni yukarıdan bekliyor, aşağıdan bekliyor. Galiba şuradan gidince olacak. Evet. Sen kimsin ya? Beni uyardın.
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal. I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item. Don't ask me why. I don't know.
Bizi öldürecekti Salvador.
Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here, too. I've seen too much killing, too much blood.
Anca anlayabildim.
This is a friend of mine, okay? She's an old friend, and it's a super.
<laughs> Bu anime karakteri kim?
She's someone we can trust.
<laughs>
Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions.
Evet.
Limana doğru gidiyoruz. Galiba yıkılan köprünün soluna gideceğiz. Evet, ikinci şehir. İkinci bölüme geçmiş bulunacağız herhalde. Hop hop çok gittik ya. Ha, oradaymış. Çok dönemeyeceğiz şimdi bir saat burada. Ya şu GTA'larda gemi kullanma işi en sıkıntı işlerden bir tanesi ya. Yani en azından <laughs> durmadı, o gidiyor. Biz indik ama kendi gidiyor. Ne oldu? Bir apartman dairesine mi geçtik?
Asuka and I are gonna have to talk. Why don't you go cruise around?
You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs. Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat.
Evet, bakalım bir şeyler söyleyecek bize hanım ablamız. 20.000 dolar görev geldi. Evet. Burada nerede kaydedebiliriz acaba? Şurada bir ev işareti görüyorum. Banshee. Doğru mu? Yakuza Stinger. Bu Yakuzalara başladık. Mafya Sentinel'inden Yakuzalara geçtik. Bakalım neler olacak. Galiba artık diğer tarafa geçemeyiz. Diğer taraf bitti. Şuradan aradan geçiş vardır diyecektim, varmış. Bizim evimiz nerede? Burası mı? Galiba burası. Evet, seni şöyle bırakalım. Evet, bizim evimiz burası. Apartman katında. Evet arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar olsun. Biz yine burada kaydımızı yapalım. Evet. Bu bölümlükte bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Yeni şehirde, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Teşekkürler.